Merhabalar, Presstij Çizgi Roman'dan ben Emrecan. Bu videoda Marvel Sipariş listesine göz atacağız ve yeni seriler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce ufak bilgilendirme. Marvel çizgi romanlarının son sipariş tarihi 18 Nisan Pazar günü. O günden önce Presstij Stok Takip sayfasına ulaşabilirsiniz ya da siteden kapora ödeme kısmından alacağınız çizgi romanın kaporasını ödeyerek abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Bu ay Marvel'da bolca event ve yeni seri çıkacak. X-Men eventi var, Star Wars eventi var, Spider-Man'e bir aylık bir arc var. Marvel'ın geçen sene duyurduğu Infinite Destinies eventi geliyor ve Heroes Reborn'da devam ediyor. Şimdi başlayalım. Uzun süredir beklediğimiz Star Wars eventi artık tamamen başlıyor. War of the Bounty Hunters'ın ilk sayısı Haziran'da çıkacak. Bu eventi bir önceki Marvel videomuzda detaylı bir şekilde anlattım. Event hakkında bilgi almak istiyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Şu an Marvel'da devam eden Star Wars serileri High Republic hariç bu evente tie-in olarak devam edecekler. Bu sebepten dolayı onları da buraya ekliyorum. Şimdi Marvel'ın geçen sene açıkladığı Infinite Destinies eventi Haziran ayında Black Cat, Captain America ve Iron Man Annual olarak başlıyor. Event'in ilk sayısı Iron Man Annual, ikinci sayısı Captain American Annual sayısı ve üçüncüsü de Black Cat'in Annual sayısı. Bu arada Infinite Destinies için çıkacak sayıları gösteren bir poster yayınlandı. Postere göre event 8 sayı sürecek, Ağustos ayında bitecek ama sanırım sonra 2 sayı Black Cat'le devam edecek. Bir diğer event X-Men Hellfire Galası. Sadece Haziran ayı boyunca sürecek ama bütün X-Men serilerini kaplayacak. Event'in en önemli çizgi romanı Planet Size X-Men olacak. Söylenene göre X-Men takımı değişecekmiş. Evren için önemli bir event diyorlar. Bolca kapak var. Connecting'ler birleşince kırmızı halıda fotoğraf çektirmiş gibi X-Men karakterleri olacak. Sadece bir tane Connecting yayınlandı ama öyle olacak gibi gözüküyor. Yani en azından ben öyle tahmin ettim. Bir de birçok karakter bu event için yeni kostüm tasarımı alacak. Yani o tasarımları merak ediyorum. Beni hep yeni karakter kostüm tasarımları her zaman beni meraklandırmıştır. Bundan dolayı benim Star Wars eventinden sonra en çok heyecanlandığım event şu anda bu.
Biliyorsunuz Haziran ayı Pride ayı. Marvel'da bu ay Pride Voices One One Shot'ı çıkarıyor. LGBTQ+ karakterlerin olacağı bir çizgi roman olacak. Kieron Gillen yazacak bu one shot'ı. Sevdiğiniz bir karakterin güzel bir hikayesi olabilir bu senin içinde. Çünkü Gillen bayağı iyi bir yazar. Pride event'i deyip hor görmeyin. Bence bir şans verin. Zaten one shot yani bir sayı sürecek. Bunun dışında hem Voices hem de diğer bazı seriler için onlarca Pride variantı çıkacak. Onların birçoğu açıklanmadı ama eminim onlar da güzel olacaktır. Gamma Flight bu ay yeni başlayan serilerden biri. Hikaye Immortal Hulk serisinden çıkma olacakmış. 5 sayılık bir mini seri olacak. Gamma Flight. Al Ewing yazacak. Gamma Flight'ın dışında bir Loki çizgi romanı geliyor. Loki'nin 2010'daki serisinin ilk 4 sayısını toplayacak. Marvel Tales Loki. Bana göre tam bir fiyat performans çizgi romanı. Çünkü 108 sayfa ve sadece kaç dolar? Şu an tam hatırlamıyorum. Yazıyordur burada da. Ben bayağı iyiye denk geliyor normal bir çizgi roman sayfasının fiyatını göze aldığınız zaman. Ve hatırlarsanız geçen ayda Thanos için bir tane çıkaracaklardı. Şimdi Kaptan Amerika'ya devam ediyoruz. Kaptan Amerika'nın Haziran'da 80. yıl dönümü oluyor. Ve Marvel bunun için bir mini seri çıkartıyor. United States Captain America diye. Bir şekilde kaptanın kalkanı çalıyor. Sam Wilson ve Steve Rogers hırsızı yakalamak için bütün Amerika'yı dolaşıyor. Hikaye ilgimi çekti ama benim en çok ilgimi çeken şey Alex Ross'un regular kapağı. Buraya da büyütüp bir şekilde koyarım çünkü wraparound kapak galiba sığmadı oradaki kutucuğa. Yani bu kapağı al, çerçevele duvarına as. Öyle güzel bir kapak. Yani o kadar güzel ki ben bile sepetime ekledim bu kapağı. Normalde çok fazla Marvel çizgi romanı almam. Okey. Şimdi yeni seriler ve büyük eventler buraya kadar da. Şimdi devam eden eventler ve önemli gelişmeler olan serilerle devam edeceğiz. Öncelikle Spider-Man'e bu ay 4 sayılık bir arc yapmışlar. Amazing Spider-Man 67'de başlıyor, 68'de 69'da devam ediyor ve Giant Size Amazing Spider-Man Chameleon Conspiracy sayısıyla bitiyor. Sadece Haziran ayında olacak bir arc. Eğer önceden Spider-Man almadıysanız ve almak istiyorsanız bence buradan başlayabilirsiniz Spider-Man almaya. Geçen ay başlayan Heroes Reborn bu ay bitiyor. Geçen ay olduğu gibi bol bol fasikül çıkacak bu seri için one shotlar ve ana seri fasikülleri. Bu event hakkında bilgi almak isterseniz bir önceki Marvel videomuzu izleyebilirsiniz. Double Action ve Night Gwen'in kapaklarına dikkat edin. Ben bayağı beğendim. Süper kapaklara benziyorlar. Peach Momoko'nun yazıp çizdiği Demon Saga'nın ikinci sayısı bu ay çıkıyor. Yine geçen sayıda olduğu gibi bol bol varyant kapak seçeneği var. Cable 12. sayısında bitiyor. Geçen videoda bahsettiğim gibi 11 ve 12. kapağını yan yana koyduğumuzda kapakları birleşip ortaya yaşlı genç bir Cable çıkartıyor. Kaptan Amerika bitmiyor ama yazarı değişiyor. Seriye girmek isteyenler için güzel bir giriş yeri olabilir. Yeni bir yazarla devam ettiği için. Daredevil'ın 31. sayısı kaçırılmaması gereken bir çizgi roman diye listelemişler. Önemli bir şey olabilir diye buraya ekledim. Ve şimdi sizleri diğer Marvel serileriyle baş başa bırakıyorum.
Ve listemizin sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.